Arkadaşlar bugün sizlerle beraber bu salakla birlikte taş kağıt makasla limon yeme yarışması yapıyoruz arkadaşlar.
Evet.
Tipso. O zaman o zaman başlayalım.
Bok gibi. Bok gibi. Tamam.
Arkadaşlar taş kağıt makas yapıp limon yeme yarışması yapacağız.
Bir.
Kaybeden limon yiyor arkadaşlar.
Bir de biter.
Ta makas.
Taş, kağıt, makas.
Hasi hadi. Hadi.
Bir, böyle ağzıma dök.
Yakın gel, yakın gel. Yakın gel kameraman. Bekle.
Oğlum sıkılmıyor.
Yakın gel kameraman. Şuradan çek. Al. Yala, yala. Yala yala suyunu em. Em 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 em. Em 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 em.
Dur.
Hepsini. Götür. Götür mideye. Yala poçinki. Yala skol. Tamam, at çöpe. Ayı. Arkadaşlar gördüğünüz gibi fakiri üç aydır çöpten yemek topluyor. Ayı getirdik. Ayı gibi yiyor. Hadi.
Hadi.
Bir.
Taş, kağıt, makas.
Kağıt makas.
Şimdiye bak ya. Ye!
Bak kameraman düzgün çek. Bak suyu buradan göreceksiniz.
Yala yala. Öyle olmaz. <laughs> Yala yala öyle olmaz. Yalayacak. Yalayacak. Yala yala yala. Oh, ne güzel öyle.
Arkadaşlar kamer kameramana para veriyoruz.
Yala yala.
Çek kameraman.
Tamam yeter hadi hadi yeter tamam hadi oyna da.
Yetmez hocam.
Ya bitireceksin hadi.
Aa, tamam yandı.